Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugün size Wifi şifresini öğrenmeyi göstereceğim telefonunuz üzerinden. Hemen yukarıdan çekiyorum. Wi-Fi'nin üzerine geliyorum. Wi-Fi şeyine girdik. Şu an bağlı. Bunun şifresini öğrenmeye çalışıyorsunuz büyük ihtimal. Bunun üzerine bir defa tıklıyorum. Burada bir tane kare kod geliyor. Bu kare kodu okutmanız lazım. Evet arkadaşlar, bu kare kodu diğer telefona okutarak bağlayabilirsiniz telefona. Ama size şifre lazım olduğu için onu göstereceğim. Hemen bunun ekran görüntüsünü alıyoruz. Ekran görüntüsünü alayım. Şu an ekran görüntüsünü aldım. Başka telefonum olmadığı için böyle yapacağım mecburen. Şu şekilde ekran görüntüsünü yazdırdım. Hemen telefonuma gelip şöyle şurada görüyorsunuz kare kod okuyucu. Bunu Google Play'den indirebilirsiniz. Barkod kare okuyucu diye. Buna tıklıyorum. Herhangi biri olabilir. Hemen şöyle açıldı zaten. Bunu kare kod okutacağım. Direkt okudu zaten. Hemen şöyle geliyorum. Evet, okudu. Adı Hilmi Cerben. Parola şifrem çok gizli. Bu şekilde şifreyi bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenebilir, abone olabilirsiniz. İyi günler.